Duygusalık testi. Eğer beş parmağını indirirsen duygusal bir insansın demektir. Haydi başlayalım. Kızgınken ağlıyorsan bir parmağını indir. Bir filmde bir hayvan öldüğü için ağladıysan bir parmağını indir. Derin konuşmaları seviyorsan bir parmağını indir. Ruh halinde sürekli değişimler oluyorsa bir parmağını indir. Arkadaşlarınla eğlenceli vakit geçirirken sık sık dışarı çıkıyorsan bir parmağını indir. Aşırı düşünen biriysen bir parmağını indir. İnsanlara kolayca bağlanıyorsan bir parmağını indir. Tüm sosyal medya uygulamalarını silme isteği duyduysan bir parmağını indirin. Arkadaşınla birlikte ağladıysan bir parmağını indir. Paylaşa tıkladığında karşına çıkan ilk kişi adına üzüldüysen bir parmağını indir. Kaç parmağın indirdiğini yoruma yaz. Daha fazlası için takip edin. Her gün paylaşım yapıyorum.